Son bir kez sandviç oynayalım mı?
Yanaklarım ağrıdı.
Ne diyorsunuz?
Kopya oynadınız mı hiç?
Kopya oynamadık. Kopya ne?
Kopya sarabilir. Ee, ilkinde uzun bir süre oluyor. Çok uzun değil. Normal sürenin iki katı kadar.
Okey.
Sonra her geçen tur azalıyor süreler. on saniyeye kadar düşüyor.
Abi.
Çizilen şeyin aynısını tekrar etmeye çalışıyorsunuz.
Abi kurbanın olayım.
Kopya olabilir de ama n- yani neler neler çıkacak kim bilir.
Tamam.
Ama bağışlattım şimdi.
Ha,
Knock off olması lazım. Doğru çevirdiysen.
Ha, çiziyoruz.
okey. Aynen. Şimdi.
Herkes çizecek.
Aa, aklımda hiçbir şey yok ki.
Hepimize o resim gelecek. Sırayla şey yapacağız. Aklımızda kalanı çizeceğiz.
Allah.
Oo.
Fikir bak boş ver.
Çok zor çizmeyin ne olur Kadir. Nexus.
Çizsin, ben bozarım ki iki saniye.
<chuckles>
Ha?
<laughs> iki saniye bozarım yani, ne önemi var?
<chuckles> Kadir, Kadir insan çiziyor, biz çöp, şey, çöp adam çizip geçiyoruz değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Bu olmadı ya dur. Şöyle yapalım. Hmm, aklıma bir şey gelmedi.
Ama arka böyle müzik açmalık anlar.
Ben de açık valla.
Abla sen de arkada Stardew müzikleri mi çalıyor, bana mı öyle geldi?
Aynen.
<laughs> Ben oyun açtım sandım kenardan. Giriş müziği açmış. <laughs> Dedim ne oluyor?
Yok değişiyor da tam o sıra herhalde giriş müziği denk gelmiş.
Hı hı hı.
Bu renk seçimi pek iyi olmadı gibi. Allah gözüm patladı. Şöyle yapayım. Hmm, bu oldu bak. Şöyle bakayım tekerleği. Bayağı uzun süre varmış.
Aa, konuş.
İlk uzun da çok hızlanacak sonra.
E iki bayağı uzun. O yüzden yani acı çekecek şekilde yapmayın arkadaşlar. Deyip benim yaptığım resim.
İstesem de yapamam.
Bize verilen süreyi bence kullanalım.
Ha.
Bitirmiş bile bak. Bakayım helal.
Abi ben bitirdim. Ben on saniyede bitirdim. Basit yaptım.
Bir, bir Mona Lisa çıkıyor.
Çöp, çöp adam mı çizdin?
Ee, gibi. Ben Kadir miyim abla?
<laughs>
<laughs>
Okey şöyle. Bunu şimdi şöyle yapalım.
Hadi çok abartmadım. Mouse'la anca bu kadar oluyor.
<laughs>
Okey, tatlı oldu bence yani.
<laughs>
Ya bu kadar.
Penguen dansı değil mi o ya? <laughs>
Okey ya, yeter bu kadar.
Başka ne ekleyebilirim? Birkaç tane şundan ekleyebilirim.
Abi süre ilerlemiyor mu? Bana mı öyle geliyor?
İlerliyor ilerliyor.
İlerliyor. Çok yavaş.
Sadece şey uzun. <laughs> Daraldınız mı?
Alışmadığımız
Daraldım.
Şimdi böyle bir sanat gelecek önüme.
Valla çöp adam çizip geçeceğim arkadaşlar. Ya.
bir geliyor sanat
Bunu
Aynen.
eseri değil mi? Çöp, çöp adam çiz.
bunu çizme ihtimaliniz yok ya. Keşke başka bir şey çizseydim.
Ben bu arada çizemeyeceğim bir şey olursa bırakıp giderim yani.
Biraz tatlı oldu. En azından
Hiç
<laughs>
benzetmeye başla.
uğraşmam. Kusura bakmayın.
Benzetmeye çalış.
Yayın buraya kadar arkadaşlar.
<chuckles> Zaten bitirecek de değil mi? <chuckles> Direkt bitiriyor.
Aynen. Böyle şuraya da bir tane şey yapacağım.
Yeter bu kadar ya bence. Çok da zorlamaya gerek yok yani. Sanki bana Picasso.
Abi üç saat bu sesi mi duyacağız? Kapatalım sesi.
<laughs>
Çok tatlı oldu ha. <laughs> Okey, güzel. Ben bunu sevdim. Sadece şuraya ufak detay ekleyeceğim.
<chuckles> Değil mi? Zaman alınca çizmesi de eğlenceli oluyor.
Aynen.
Abi.
Bunu çizecek arkadaşlara başarılar.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
<chuckles>
Ben vallahi çok basit çizerim.
İnanılmaz ya.
Emrullah taktiği. Çöp adam geç.
<laughs> Aynen.
Emrullah abi idolüm ya.
<laughs>
<chuckles>
Evet, odaklanıyoruz. Evet.
Emrullah toplumun aynası ya. Mihrimah
<laughs>
<laughs>
söylüyor diyor.
<laughs> Oha! Oha! Ben bunu nasıl yapayım?
Oha!
<laughs>
Ya bir de imzasını atmış ya. <laughs> Tamam sensin.
Oha! Aa, bir de göstermiyormuş.
Bir şey diyeceğim, bu ayıp.
Aa, süre var, süre var, süre var.
Tabii aklımda.
Ben hala izliyorum.
A, ben şimdiden unuttum.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar kim çizdiyse özür dilerim.
<laughs> Ben de çok özür diliyorum.
Toplumun aynası olma vaktim geldi.
<chuckles>
Hatırladığım kadarıyla benim hafızam çok kötüdür bu arada.
Ben de ben de az önce hafızamın kötü olduğunu öğrendim bu arada. Hiç hatırlamıyorum çünkü.
Abi ben çizdim bile.
<laughs> Ben çiz, ben de çizdim bile.
Allah, yanlış şey yaptım.
Aa,
Bunu
Emrullah abi arkada başka bir oyun mu oynasak biz?
ben aç C S'e girelim, bu olmayacak mı?
<laughs> C S'ye girelim abi.
yani ben gerçekten çok özür diliyorum. Bunu çizen kişinin emeklerini e, azıcık bozmuş olabilirim. E, ama elimden gelecek en iyi şey bu.
Bak
<laughs> Bu ne?
Hayır, bir de bundan bundan kısalacaksa iyice. <chuckles>
<laughs> Ben çizdim. Ama hiç adil değil ya.
Şunları, şunları birleştir.
Bari kendi imzamı ekleyeyim şuraya da anlaşılsın.
<chuckles>
Ben hayatta çizemedim ya.
Allah.
Süre yetmedi.
Aa, şunu unuttum. Dur dur.
Süre yetse belki. <laughs>
Ben ben yine beş
Bu şimdi ilk çizen
Ben ne
saniyede çizdim.
gelecek.
çizeceğimi unuttum ki yani o görüntü gitti, bende gitti şey sinyal.
Aa, aa.
Simay senin dediğin duyulmadı. Ne dedin?
Şey, ilk çizen kişininki gelecek değil mi şimdi herkesin?
Aynen. Ön... Hayır hayır.
Yok, hayır hayır. İkinci çizimler gelecek.
Bi- Bizim çizdiğimiz.
Hı.
Allah.
Ama gitgide hızlanacak süre. Daha da hızlanacak, haberiniz olsun.
Abi ben bırakıp gidiyorum ama.
Okey, şöyle bakıyorum.
Bu bana yapılmaz.
Böyle bir şey. Tamam. Ben bunu yaparım. Bu benim kadar yeteneksiz biri tarafından çizilmiş.
<laughs> Yiyeceğim.
Büyük ihtimalle ben.
Dayanamıyorum, çok kötü hissediyorum. Yapmayın, çıkalım şu moddan bak. İnsanlar güzel güzel çizmiş. Ben buna dokunmak istemiyorum.
Okey, böyle yapalım.
Ha, çok tatlı oldu lan bu.
Yani bir de burada hafızamız da sınanıyor ya.
Hmm, <laughs> olmayan şey benim için.
Benim de çok kötü hafızam ya.
Okey, şimdi. Aa, zaman bitiyormuş.
Ya en son böyle bir
Ben çizdim.
en son böyle bir şeyin olmadığını fark ettiğimde K P S S kültür sınavından çıkmıştım. Kültürsüz olduğumu öğrendim.
Oh.
<laughs>
Zaman bitiyor.
Yep. Sonra daha kısa.
Yaptım.
Ben çizdim bile.
Ben her şeyi imzamı atıyorum arkadaşlar.
Yaptım.
Hiç acımayın.
Bunun ne olduğu hakkında hiç fikrim yok.
Aa, çok güzel olmuş bunlar.
Bu ne?
Kırmızı şapkayla gelip duruyor bana ama.
Abi bu ne? Bir mesaj vermeye çalışıyor şurada şair.
<chuckles> O şair benim muhtemelen. <chuckles>
Hızlandı bayağı zaman.
Yep.
Ya biz ya bizim ne haddimize bunu oynamak. <chuckles>
<laughs>
Oha! Çok hızlı, çok hızlı.
Çok hızlı çok hızlı son lafları.
Hayır. Yanlışlıkla her yeri boyadım.
Yok, bu olmadı. Allah.
Ah be!
<laughs> Çok iyi.
Bu ne?
Ya,
Gitgide çok kötüleşiyor.
Kırmızı şapkalı adam kim geliyor her seferinde ama.
<laughs>
İmza, imzan mı o yoksa? <laughs> Öyle mi girdin ki?
Çizdim.
Nasıl bu kadar hızlı yaptınız ya?
Oh no. <gasps> İyice kısaldı.
Bu neydi?
Oh no.
Ben bunu hatırlamıyorum. Buradaki şey neyse.
Hayır.
Çok tatlı oldu lan benim. <chuckles> Tipe bak, çok şeker.
Ama bu bana yapılmaz bak. Bu bana yapılmaz.
Oha, bu ne? Dur.
Abi direkt dümdüz bir şey geldi bana.
O biri tamamladı.
Aa, gördüğüm gibi, gördüğüm gibi çiziyorum.
Ben ben tamamladım.
Oo, bu çok hızlı.
Hayır, biz yine iyi. Biz her zamanki gibi çiziyoruz da Kadir ne yapıyor ben çok merak ediyorum şu an.
Şey gibi.
<laughs>
Gerçek yüzünü ortaya çıkaracak şimdi.
Bir, bir tane...
Oha. Oha, bu çok iyi. Bu bayağı zormuş.
Elime, elime kramp girdi.
<laughs> Aa, imdat.
Ha, okey.
Olduğu kadar artık. <chuckles> Saldım ben.
Bu oldu gibi. Şurada bir şeyler vardı sanki ama bilmiyorum. Allah yanlış. Heh.
Oh.
<laughs> Biri,
Oha, çok iyi çizilmiş.
Bu ne lan?
biri artık renkleri koymuş.
Aynen kimse, birisi, kimse renk koymuyor artık.
Bu ne?
Bana bayağı renksiz şeyler gelebiliyor ya.
Artık zaman kalmadı, saçmaladım ben.
Ha, bunca zamandır saçmalamıyordu yani.
Olduğu kadar. Vallahi olduğu kadar.
<chuckles> Herkes ilk başta ressam gibi başladı. Şimdi sadece masa çiziliyor
Aynen.
<laughs> Çok hızlı
falan böyle.
Allah'ım.
geçti sona doğru ya.
Çok saçma bir yere gitti. Çok saçma bir yere gitti.
Konuşamadım bile.
E sorabilir miyim? Oyunun başından beri bana kırmızı şapkalı bir adam geldi.
Aa,
Kim çizmiş?
<laughs>
Bana hiç kırmızı şapkalı gelmedi bu arada.
bana da geldi o.
Onu, onu, onu
Siz
Bana
oynayalım biraz görürüz.
Bana <unintelligible> geldi ama kırmızı.
bana sürekli şey geldi böyle.
<chuckles>
Birisi sadece şey çizmiş. İnsan yüzü çizmiş bırakmış. Ben de aynısını yaptım.
Evet, evet, evet. <chuckles>
<laughs>
Kırmızı şapka bendim bu arada. <laughs> Onu göstermek istiyorum.
sen miydin? Sürekli kırmızı şapka mı çizdin?
Göz görmesi lazım. Psikolojisi bozulmuş olabilir ya. Çünkü subliminal gibi.
İmza attım herkese. <laughs>
<laughs> Okey, hadi başla.
Evet.
Ben, ben geldim zaten ilk başta dakika bir bak. Bak bak dur bir dakika.
Okey.
Evet.
Ya bu o muymuş ya?
Bak izle şimdi.
Bu var ya.
Bununla başla.
Bak.
Bana böyle bir şey geldi. Oo, çok iyi.
Aha çok iyi.
<laughs> Burayı
Bu
Burayı unuttum.
unuttum.
bana geldi.
<laughs> Burayı unuttum diyor.
Bu bana geldi ve ne yaptım?
Şeyi unuttum yazmış bir de içeri. <chuckles>
<laughs>
Abi bu çok kötü bir şeye dönüştü.
<laughs>
Bunu en son büyük ihtimalle ben çizdim. Evet, bundan sonra ben çizdim.
Oo, <laughs> çok iyi.
Ben şu an böyle oturuyorum.
Of, neyse ki yalnız değilim.
Osman, Osman gerçekten harika bir sanatçı.
<laughs>
Hani bak açıklayayım mı? Bak açıklayayım bak. Önce sandalyeyi çizmiş, sonra masayı çizmiş. Sonra demiş bunları çok uzağa çizdim, nasıl bağlayacağım diye düşünmüş.
Bacağını uzatmış.
Ama
<laughs> Okey, okey, güzel.
Abi,
adam artık uğraşmamış bile biliyor musun?
Sandalye nereye gitti?
<laughs> Sandalyenin ne olduğunu anlamamış herhalde.
Zaman yok sandalye.
Koşuyor.
abi bu kadar zamanda nasıl bunu çizebildiniz?
Neyse tamam, bilgisayarı korumuşuz. <laughs> Bilgisayarı korumuşuz, tamam.
Nasıl <chuckles> nasıl çizebildiniz bunları?
İyi, bilgisayar gelebilmiş sona kadar.
Evet. Bu arada bayağı hızlı iyi çizmişsin yani sonucu.
Ellerini kaldırmış öyle.
Bakayım, aynen.
Evet.
Çok güzelmiş ama iyi ki de.
Abi
O-
Yalnız benim umursamazlık.
A, alo. Ben ben bir tık abartmış olabilirim.
Hadi bakalım. Aa,
Oha!
Aa.
Reis sen.
güzel, tatlı.
Va- vaktini bol bol kullanmışsın İrem.
Biliyor
Burada burada sadece evi kaldı, tamam mı?
İrem Nice.
Başka hiçbir şey kalmadı yani.
Eyvah! Eyvah! Bu çok kötü. <chuckles>
Bu var ya, iyi ki bana gelmedi önce. Ben direkt çok kötü çizerdim yani.
Bu kırmızı başlıklı kızı deniyor bu.
Evet. Evet.
A- Aynısını çizmiş aşağı yukarı.
Burada kız var. Sonra kırmızı şapkalı adama dönüşüyor.
Yani güzel aynen. <laughs> Kırmızı şapkalı adamı sen mi yapıyorsun?
Aa, ben bunu kırmızı kırmızı şapkalı köpek olarak çizdim.
Aa, binayı boyamayı unutmuşum.
Ya.
İzleyin bakın şimdi bak ne güzel gidiyor. Tamam mı? Bak sen yine hızlı çizmişsin bir şey. Bu arada bu örümcek prenses diye haberin olsun.
<laughs> Ne yapayım, daha bulutları yaparken zamanım bitti benim.
Bak bu, bu kırmızı şapkalı adam kim
<laughs>
Ya.
ya?
Şirinlerin evi olmuş bu.
Emla imzasını at. Oha, evi çok güzel
Ben bak bütün
Ha, bunu hayır hayır.
çizmiş.
bak o kadar, <laughs> o kadar belirti bir şey ki hani direkt fotoğraf ona dönüyor aslında.
Bunu
Herkesin aklında kırmızı şapka kalacak.
bu bu fotoğraf şeyi anlatıyor. Kentleşmeyi anlatıyor ar- artık böyle hani kuleler
<laughs> Kendi
<laughs>
yıkılıyor, evler inşa.
çok zeki çizim bu arada.
Aynen aynen. Birazdan duvarı tutacak.
Şuradaki kule.
Aha.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Kırmızı şapka hep orada arkadaşlar unutmayın. <laughs> Oha İrem.
Artık yok.
Kaybolmuş.
<laughs>
Aynen burada kaybolmuş kırmızı şapka.
<chuckles>
<laughs> Bacaklarına ne oldu
<laughs>
Koşuyor.
öyle?
Ev yakınlaşmış.
Koşuyor adam.
O Osman'ın
Koşuyor.
Koşarak gidiyor.
bacaklarla bir problemi var bu arada yani.
Aa,
Çizimleri son hâlin son.
Ya da ya da yoga yapıyor olabilir.
bakın
<unintelligible>
Evet.
şekil A ve baştan sona göstersin.
Evet. Şekil A Güzel Prenses Kalesi'nden.
<laughs> İmdat.
<laughs>
Kentleşmeye doğru gidiyor.
Evet. Aa, bana böyle bir şey gelmedi.
Ya
Ben böyle bir şey
Bana, bana geldi.
<laughs>
hatırlamıyorum. <laughs> Okey, güzel.
Evet, bundan sonra ben çizdim.
güzel.
Tatlı.
Yıldızlar kayıyor artık herhalde.
Ben bir tık <unintelligible> olabilir.
Hızlanmışız.
<laughs> Ayrı bir ayrı bir şey getirmiş.
Hızlanmışız, o yüzden yıldızlar kayıyor.
<chuckles>
Bakış açısı.
Efsane ya.
Aa, ben bunu hatırladım ne olduğunu. Okey. <laughs> Rengi nasıl siyah seçti?
Abi arka plan mavi mavi.
Aynen, siyah nasıl döndü renk?
Renk körü.
<laughs>
Uzay deyince geliyor aklıma, ne yapayım?
<laughs>
Ne?
Satürn oldu bir anda.
Uzay deyince siyah geliyor aklıma.
<chuckles>
Ben ne yapayım?
Doğru doğru da ayı nasıl sen inek kafasına çevirdin?
Ay, Satürn'ü çevirmeye çalışmış büyük
<laughs>
Satürn'e döndü.
ihtimalle de.
İnek kulakları mı o da?
<laughs> Beni izleyin.
<chuckles>
<laughs>
Abi, aa, en son Kadir çiziyor
Çok güzel.
Ya yine
herhalde.
Şapka çi- <laughs> Ya o şapka mıydı?
Aynen.
Ben bozmuşum şapkayı direkt.
Hayır.
Bu,
Oydu.
O!
Aa bu su ya ben yanlışlıkla bastım buna.
dur, Kadir ne çizdi acaba?
Kadir ne yaptın acaba İnan? Şunu gördün ve ne düşündün?
Ya ilk başta maviydi, kırmızıya döndü.
<laughs>
Bir şey diyeyim, bunu gördün ve ne düşündün?
Yani böyle bir renk geçişi yok.
Ben yanlışlıkla kırmızıya tıkladım son dakika böyle.
<chuckles>
Diye düşünemedim.
Bir şey düşünemedim.
<laughs> Aa, çok iyi olmuş.
Haklı.
Ne, ne, ne çizmeye çalıştın burada?
Boşlukta herhalde.
on saniyede ne çizebildiysem onu denedim.
<laughs>
<laughs> Canavarın içinde tepinen adam.
Bayağı iyi olmuş.
<laughs> Midesinde tepiniyor da olabilir.
Adamın on saniyede Adamın on saniyede bizim yirmi yarım saatte çizdiğimize şey.
Abi ben çok kötü şeyler çizdim ya. İnşallah başlarda kötü çizmemişimdir. Hep sonlara gelmiş.
<laughs> Böyle bir şeyle alakası yok bu arada. Ben böyle bir şey hiç görmedim.
Ya bir şey diyeceğim, özür diliyorum.
Ben de böyle bir şey çizmedim.
Özür diliyorum. Bu benim gördüğüm ilk resim ve hafızam beni burada şey yaptı. Hani
Peki devenin hörgüçleri niye?
Ben bunu
ya izleyin şimdi ya ama ölmeyin, tamam mı?
ben bunu hatırlıyorum abi. Evet, evet.
Ya.
<laughs>
Aynısını çizdim abi.
<laughs>
Emrullah abi aynısını çizdim.
Bu ne Allah aşkına, bu ne?
<laughs> Yardım edin.
Bu ne ya? Yardım edin her.
Bir tane şey var ya benim, yardım et.
Aynen.
Ya bir de şey yapmış. Mesela fotoğrafı tekrar oynatın ayıp olmasın diye böyle sonradan bacaklarını daha gerçekçi çizmeye falan çalışmış.
Ay.
Harbiden ha.
<laughs>
Niye kırmızı şapka ekledin?
Boyamış.
Ya ne bileyim ya, dedim bir şey bırakmam lazım bu fotoğrafa farklı.
Kendimden bir şey.
Yok, kırmızı şapka hepsinde var.
Oha, çok iyi.
Oo.
Bunu nasıl buna
Reis sen bunu buna nasıl
Ya
çevirdin ya?
yaptın ya?
bu bana geldi.
Yani gerçekten.
Ve ben ağlayarak çizdim ya. Ağlayarak bir şeyler çizmeye çalıştım ben burada.
Bir tane bolca
Ağlıyordum ama yani.
İnanılmaz.
Ama ben deve çizmiştim ya.
Benimki çok tatlı.
Neye çevirdiniz?
Benimki çok tatlıdır.
Bir şey diyeceğim bak, benimkinden sonra bir gelişmiş.
Ben bunu çizerken gerçekten ağlıyordum.
Hayır bak, gelişmiş çizim sonra geri dönmüş benimkine.
Ay, çok güzel çıkmış şunun çenesi ya.
Ya
<chuckles>
<laughs> Çok
Kadir
<laughs> Değil mi? Ben dedim çok tatlı diye. Ağza baksana.
Ana, çok tatlı olmuş.
Hayır, bunu, bu resmi böyle tatlı bir şeye nasıl çevirdiniz arkadaşlar
benim benim benimki
<laughs>
ya? İmkansız.
bak benim benimki de çok tatlı olmuştur bence.
Aynen, güzel olmuş seninki de güzel.
<laughs> Bu hayır bu olmamış.
Ayak sayısı düşmüş yalnız.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bir şey
O, o ne?
Bu ne?
<laughs> Oluşum olmuş.
Saldım artık.
<chuckles>
Benimki, benimki çok tatlı olmuş. Ben çok
Slime'a
Ya o kadar
Aramıza hoş geldin.
dönüşmüş yani.
haklı ki. O kadar haklı ki hiçbir şey diyemiyorum.
Ama bak komik olan ne biliyor musun bak.
Saldım artık demekle.
Bu bir deveydi ya.
Bak sondakiler, bak sondakilerin böyle olması anlaşılabilir.
Bu bir deveydi.
Benimkine bakın bak. Bende süre vardı arkadaşlar.
Ya Emrullah abi beni bitiriyor ya.
Ben bekledim.
Yani rengi bile korumamışsın. Bir kaktüs çizer, bir deniz çizer oraya insan.
Ya ben şimdi geçtim. Sonra resmin olmadığını fark ettim. Tamam mı öbür sahnede? Ve hiçbir şey hatırlamadığımı fark ettim.
<laughs> Ya bana denk gelen gelirse görürsünüzdür.
Ben iyi bitirebilmişim okulu ya.
Okey, bu güzel.
Osman şimdi bak sürem var. Ne yaptım? Bunu çizip telefonda mı takıldım?
Abi bir şey diyeceğim. Sürem var kurban olayım. Ben bunu iyi çizmeye çalışsam ne kadar çizebilirim sence?
Ama bir şey görüp yani en azından emeğini görür dalga geçer. <laughs> Onu da yapamıyoruz.
<laughs> S A A.
Abi bunu güzelleştirebilirsiniz işte. Bak mesela daha güzel çizmiş. Gördün mü?
Çok tatlı olmuş.
<chuckles>
Ya resmen demiş ki ben buraya bir şey çiziyorum.
Ortaya sonra kırmızı adam gelecek ya yine.
Abi
İyileştirmek size kalmış.
Kırmızı adamı kimin getirdiğini biliyoruz artık.
Abi
<chuckles>
Peki bir şey söyleyeceğim. Türkçeden İngilizceye ne ara döndük?
Hayır, Türkçeden İngilizce bak ilk ateist oldu sonra böyle yabancılaşmaya başladı.
Hi.
<chuckles>
Şey,
Beni benim kalbim
Ama gitgide güzelleşiyorlar.
Batılılaşma adlı çalışma.
Evet.
Hayır.
Ay.
<laughs> Gözlere bak ya.
<chuckles>
Çok korkunç.
Al işte.
Ya
Ya zamanın yok ama bunu çizmeye zamanın var mı gerçekten ya?
Abi senin bu kırmızı şapkayla alıp veremediğin ne lütfen?
Ya hayır, neden oraya insan koydun peki?
Kardeşim bu şey ya şu Inception düşün tamam mı? Hani şey
Her yerde bu adam var.
<laughs>
bak
Emrullah abi bize mesaj
Oha çok iyi.
Oha.
vermeye çalışıyor.
Sonlarda çizmiş bir de çok iyi çizmiş.
Ya, odağın ağaçtan adama geçiyor olması.
şapka hiç değişmemiş harika.
Aa, çok iyi.
Harbiden odak ne ara ağaçtan insana kaydı ya.
Abi Kadir'i çok merak ediyorum.
Böyle bir hamleyle
<chuckles>
Ben hiç merak etmiyorum biliyor musun? Çünkü biliyorum ne olduğunu.
Ya ben biliyorum ne geldiğini ve ben bunu batırdım.
Bakayım. Aa bu değilmiş.
Abi.
Oo.
Bu geldi
Aa.
Oha!
bana. Ya ben bunu gördüğümde çektiğim işkenceyi gifle görebilirsiniz
Be- bunu bunu nasıl
Ben bunu
arkadaşlar.
yazdın? Yaptığın böyle birbirine karıştırmayı nasıl becerdin?
bak tonları şey yapıyor. Silik olarak bir daha üstlerini çiziyor.
Ben
Oha çok iyi.
Evet evet. Ama zaman zamanı vardı yani.
ben bunu Bak lütfen bir şeye bakın. Bir Kadir'in çizdiğine bir de en son benim çizdiğime baksanıza.
Okey.
<laughs>
<laughs>
Kalmıyor bu.
Lütfen. Ya burada en Evet, evet.
İrem'inkine bakıyorum.
Ya ben, ben burada bayağı ağladım ya. Gerçekten ağladım.
<chuckles>
Denemiş.
Çok güzel olmuş ama
Yazık ya.
Enti.
şu.
Bu en çok üzüldüğümdü ya.
Çaresiz.
İlk bana gelmesi.
Bundan sonra ben çizdim.
Okey. Daha bozmamışsın Osman sen çizdiysen.
Evet Osman.
<chuckles>
Ah, evet. Renkler yer değiştirdi, bir şeyler oldu.
Aynen aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Ş- Şu baştakini bayağı çıktı falan almak lazım ya.
Evet abi çok iyi ya.
Bunları ben teker teker indiriyorum. Bir planım var. <laughs> Bu geldi bana.
Ne?
Oğlum orada ne bileyim, birisi çizmiş pes etmiş üstünü kara <chuckles>
Ben ben bak bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bak bu gidiyor tamam mı sen?
<laughs>
Adam yok olmuş artık.
Bu
Bana bende ne var biliyor musun? Ben renkleri çizmeye vakit ayıramadım.
Renkleri çizmeye vakit ayırmış. Nasıl yaptım bunu? Gerçekten yani.
Şimdi daha önemli önceliklerim vardı özür diliyorum.
Aa dur bunun öncesi ve sonrası.
<chuckles> Her yere kırmızı.
Şuna bak.
Kırmızı şapkalı adam.
Bir de buna bak. <laughs> Evet.
Yayını kaydediyorsunuz mu?
Gerçekten ben kaydediyorum evet. Ama bir tanesini kaçırdım ya.
Ben de galiba birini kaçırdım.
E, neyse.
İlk oyundu.
Yayın tekrarından alırız.
Aynen öyle.
Aynen aynen.
Bak bana bu geldi ya Allah aşkına.
Ya yapmayın bunu
Bu ne?
Oo. Abi.
gerçekten ya.
Dur şimdi.
Adamlar Mayı Sakurajima
Ağlıyorum.
Özür, şimdiden
yapmış.
Abiler.
gözlerinizden özür diliyorum ben çizdiğim şey için.
Abiler.
Ya bu ne?
Oo.
Ben, ben alt F dört yani şu an.
Bu obez olmuş.
Teyzeye dönmüş, teyze olmuş.
Dur geçmeyelim dur.
Mayım. Canım, canım karım.
Şuna bak.
Ne hale gelmiş.
Şuna
Abi bu yemin ederim
Ben dedim.
Konuşamıyorum.
Ben
slow down ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
dedim ki bak.
Bak bu buna çevrilmiş. Ondan sonra Kadir bir düzeltmeye çalışmış. Kadir'in resmi de bana geldi.
Hayır bak.
<laughs>
Resme kromozom eklemişsin.
ya bu ne Allah aşkına şu, şunun güzelliğine bak bir de
<chuckles> Artı, artı iki kromozom gelmiş resmen. <chuckles>
Ama harbiden çok sağlam çizmişsin yani.
benimkine bak. Ay.
Ben bunu görsem çizmem bu arada ya.
Ben bunu görsem var ya buraya direkt şey çöp adamı
Çizerim.
Ben de çizmezdim.
çizerim. Çöp adamı çizerim. Kafasına şapkayı koyarım. Günüme devam ederim. Bu kadar basit.
Ben denedim.
Ben,
Ne olur yargılamayın.
bunun, bunun son hali çok komik. Son halini
Abi ben bu, ben bununla alakalı bir tane de bir şey görmedim.
Ay.
Beni izleyin.
Ya
Hayır. O, o gülen surat bu mu?
subliminal mesaj mı vermeye çalıştın? <laughs> Subliminal mesaj gidiyor adam çıkıp duruyor.
Bunun son hali çok kötü ya.
Oha çok güzel olmuş.
Kırmızı adam nerede Kadir?
Kadir vallahi
Bu bana geldi ya. Bak dedim Kadir bunu düzeltmeye çalışmış, o da bana geldi diye.
Abi lütfen bana kızmayın ama ben buna ne yapabilirim daha?
Hayır, bunun, bunun devamı çok kötü ya.
Bir şey diyeceğim.
Abi ben buna daha ne yapabilirim ya?
Bir şey diyeceğim.
Çaba var.
Sen daha...
<laughs> Bak burada da Osman ağlıyor.
Hayır bak Osman daha az süreyle senden iyi çizmiş kanka. Komik ol.
<laughs>
<laughs>
Aa, çok iyi. Bu da çok tatlı.
Abi şu sanat eserini getirdiğimiz hale baksanıza.
Aynen tatlı olmuş baya. Valla ben
Şu en başa bir çek.
Allah kahretsin.
Bak en başa bir çekin.
bozdum zaten yani.
Yavaş yavaş bir kaydırın ya. Daha açmayacağım çünkü.
<laughs> Ya, ya şu,
Abi bir şey değil mi? Şükürler olsun bana gelmedi ya ilk başta.
şu ikisinin geçişi.
Ben rezil ederdim ya.
Ben ettim zaten. Daha ne kadar rezil edebilirdin Allah aşkına şuna
Ya o
Abla sen...
bak.
<chuckles>
<laughs>
ben bu arada bak Kadir'in şeyinde resminde olduğu gibi oturup böyle iki saat ağlardım. Ondan sonra ne yapacağım diye düşünürdüm yani hayatta çizemezdim.
Adam göz bebeğine kadar her şeyi çizmiş ya.
Çok güzel yapmışsın bu arada, eline sağlık.
Evet evet.
Baya gerçekten.
Harbi eline sağlık.
Benim çizime bak.
Bu ne?
Benim çizime bak.
Bu ne?
Adamın çizdiği surata bak.
<laughs>
Hayır. <laughs>
Abi ben utanıyorum.
Hayır.
İlk bana gelmiş.
<laughs>
Paralar mı kaçıyor?
Hayır.
Aa, bu muydu? Ne?
Bütçem mi yetmedi kanka diğer paraları?
Ben beş tane daha çizdiydim ya.
Niye bir tane de bıraktın?
<laughs> Hayır, vizyonu yetmedi diyormuşum. <laughs> Daha fazlasını göremedi hayal gücünde paraları.
Hmm.
<laughs> Bir tane çizmiş sıkılmış.
Abi herkes kendine göre işte bak. Ben bu kadar.
<laughs>
<laughs> Bir de dolar. <laughs>
<chuckles>
Ay. Hmm.
Of.
Hmm.
Ya Simay ne
Dört ayak üstünde gidiyor artık.
<laughs> Harbiden ya.
gördüyse çizmiş.
<laughs>
No, no.
Bu dolar bile değil yani.
No mu?
Sen niye çeviriyorsun ya <laughs> Türkçe şeyini?
Evet, evet.
<laughs>
Düştü sanırsam.
Aynen galiba çıkmış.
Böcek olmuş.
Aa bu çok güzel bak.
Ama gülüm ne kadar mutlu, ne kadar mutlu, bakar mısın?
Kadir bunu yine iyi bir şeye dönüştürdü bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bakın chatten bir fikir daha geldi.
Sen bizden önce görüyorsun değil mi?
Osman paraların yarısını ceplemiş. O yüzden bir tane
<chuckles> Abi
<laughs>
kalmış diye.
ben yakalanıyorum ya.
Aynen doğru. Vallahi öyle olmuş.
Yani dolar işareti de bak.
Yakalandım.
Dolar işareti de gitmiş bir yerden sonra.
Böceğe dönmüş artık.
Allah'ım yarabbim.
Ka- Kadir bunu yine fena
Para kavramı yok.
Abi bana tanıdık geldi.
olmayan bir şeye çevirdi bu arada bak.
Allah. Benim de paralarım düştü.
Ay. Niye bir şey söyleyeceğim?
Oha çok iyi olmuş bu.
Böceği yiyor.
No.
Bağırıyor.
Aa.
<laughs>
Bağırıyor da olabilir evet.
<chuckles>
<laughs> Bayağı iyi olmuş.
Şimdi son ben efsane olarak.
Ya.
Ya gene mi ya?
<laughs> Ya, şuna zaman harcıyor ya.
<laughs> Bu bana geldi. Ben bu sı- ben şey falan diyordum. Aa iyi kolay geldi tamam <laughs> falan yapıyorum.
<laughs> Bak çiçeğin rengini yanlış yapmışsın benim hiç yakışmıyor.
Başlangıcında <unintelligible> yok ama.
Ay, çok iyi olmuş bunlar ya.
<laughs> Ya o sıra süre yoktu. Şapkanın yarısı yok farkında mısın?
<laughs> Olsun.
<laughs> Aa yanağım ağrıdı.
Ay çok eğlendim ben vallahi. İyi ki geldiniz arkadaşlar. Şöyle bakayım baştan.
Ben de eğlendim ya.
Çağatay, Emrullah, Osman, Luanirs yani Simay, Lucy, ee, Nexus da vardı az önce bizimle. Moviş, Deniz ve kendim. Evet. Ellerinize sağlık. Bayağı güzel oldu bence yani. Çok eğlendim. Aynı bunları ben çoğunu indirdim yine şeye Discord'a atarım. Oradan da yine görürüz.